P E S iki bin yirmi bir kutu açılımından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kutu açılımı yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi Messi, Messi, Barcelona yani ve kulüp Sevilla'dan, Villarreal'dan ve Bayern Münih World Club'dan gelmiş arkadaşlar. Burada arkadaşlar bunların hepsi ücretsiz. Ben o yüzden onları açmak istemedim. Çok uzun sürer diye. Burada hepsi ücretsiz, siyah top var. Bir tane de efsanevi ikon var arkadaşlar. Burada da hemen arkadaşlar şunu açmak isterim. Gold Ball'u. Bakalım ne çıkacak. Hemen gidiyoruz. İngiltere. Kaleci çıktı arkadaşlar. Bakalım geç dedik, kim çıkmış? Areola çıkmış arkadaşlar. Fransa'nın kalecisi. Hemen arkadaşlar o kadar var ki. Bir de Chiellini ve e, şey Hakan Çalhanoğlu'nu çık Arkadaşlar Hakan Çalhanoğlu'nu çıkardık arkadaşlar. Hemen Silver Ball yani. Bundan bir şey çıkmayacak yani. Gümüş kimseden iyi bir şey yok yani. Hemen bunların hepsini geç diyeceğim. Parma'dan çıktı. Yani iyi bir şey çıkmıyor zaten. Gümüş mü? Artık beyaz mı? Arkadaşlar top kötü, ismi de kötü. Sıkıntı yok yani. Efsane en son açacağım arkadaşlar. Ee, burada da efsanemiz var. Burada da bakın. Efsane, burada da efsanemiz var. Manas. Pesiko. Hemen arkadaşlar Dybala'yı almak isterim ben. Arkadaşlar bu toplardan önce bir Dybala gelmişti. Görmüş olduğunuz gibi gidiyoruz MyClub'a. Bakalım nereye? İtalya'ya gittik. Dybala gelecek tabi. Juventus dedik ve Dybala geldi. Bu kadar arkadaşlar. Juventus bu kadar açmadım ama aldık gene. Bakalım başka şey var mı? Şu Schalke'den de alalım siyah topları. Oscar Manzanal. Schalke sıfır dört. Bayern Münih. Arkadaşlar Bayern Münih açmıştık hatırlarsınız. Bunlar değil Manas bunlar. Tek Bayern Bayern Münih'i de açmak isterim. Lewandowski gelmesin. MyClub dedik, gidiyoruz. Başka bir ülkeye gidiyoruz ya. Bu nasıl bir siyah top acısı? on yedi numara kim acaba? Rashford mı? Yok.
Yok kim ya? Juventus'tan almışız. Boateng arkadaşlar. seksen sekiz stoper. Almanyalı. Başka arkadaşlar tek efsane kaldı. Hemen arkadaşlar şuradan yok. İlk önce şey açalım. Boxtrap'ı da açmak isterim. yirmi beş bin T L. Anlaştık, bakalım nereye gideceğiz. Hemen gidiyoruz. Fran İspanya'ya gittik arkadaşlar. Beyaz top geldi yani. Bir şey gelmemiş. Diaz. E, Beşiktaş'tan gelmiş arkadaşlar. Abu Bakır da çıkardık arkadaşlar. Bugün hep Türkleri çıkartıyoruz, iyileri. Hemen arkadaşlar şuradan markete tıklıyorum. Puan kullan. Siz de e, bilmiyorsunuz, buradan kullanabilirsiniz. Ögeler alabilirsiniz. Formalar alabilirsiniz. Bakalım yeni forma ne gelmiş. Barcelona forması var. Oyuncular var mesela arkadaşlar. İkonlar var. Ücretsiz yirmi altı bin iki yüz elli yaparsanız yüz yetmiş dört gün kaldı arkadaşlar. Elber, Rivaldo, Nakata, Robson, Pirlo. Chiellini ve e, Lewandowski'yi biz alalım. Anlaş dedik. Anlaştık. Konami kullanılmıyor diyor. Neden acaba? Arkadaşlar neyse, bunları alırım ben. MyClub parasını da alabilirsiniz arkadaşlar. Hmm. Hemen bunları da açmak isterim. Lazio efsane. İlk önce şu e, Kosigenic yazıyor. Şunu almak istiyorum ben. Sözleş dedim. Altın top mu acaba? Altın topmuş arkadaşlar. Ben normal top zannettim. Altın top, bakalım ne gelecek. Arkadaşlar basbayağı altın ücretsiz bir şey verdi bize. Direkt oyuncuyu verdi. Kim çıktı? Bakalım kim Juventus'a geldi, yani bize geldi. Bağımsız Kosigenç orta saha seksen sekiz iyiymiş. Hemen şu Lazio'dan bana Salas'ı da alayım. Hemen altın top. Geç diyeceğiz arkadaşlar. Biliyoruz hangi oyuncu alacağımızı. Arkadaşlar hangi ülke bilmiyorum, biliyorumdur ama e, or, S F'den geldi. Bir tane e, bu kaldı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu zaten biliyorsunuz siz. yüzde yüz efsane veriyor. Zaten bunları hep açıyordunuz biz kutu, kutu açılımında. Bakın görüyorum Iniesta, e, Ronaldinho, Ronaldo, Ronaldo yok. Ronaldinho var, Maradona var. Oliver Kahn var.
Var. Bakalım başka. Şu kimmiş? Roberto Carlos var arkadaşlar. Almak isteriz. Yani başka oyuncu var mı bizi güzel oyuncu? Arkadaşlar siyah toplar da varmış. Hepsi siyah top normalde zaten. Bunları Japon geç bunları. Bunlar bu kimmiş? Şambel. Bu oyuncu. Deco arkadaşlar. Deco da var. Ee, bakalım bunlar. C var arkadaşlar. İyi oyuncu burada. Kalecimiz. Beckenbauer var arkadaşlar burada. Onu da isteriz. Ondan sonra Gullit var arkadaşlar. Gullit de iyi bir oyuncu. seksen dokuz seksen sekiz galiba, bilmiyorum. Evet, sağ kanat seksen dokuz gibi. Arkadaşlar Iniesta emekli oldu zaten. O kadar efsane saymayalım onu. Arkadaşlar biz Maradona istiyoruz. Gullit varsa Roberto Carlos, Beckenbauer. Başka bir şey istemiyoruz arkadaşlar. Bir Ronaldinho çıkarsa üf. Arkadaşlar hazır mısınız? Bir. Hemen arkadaşlar totem yapalım, totem. on kere tıkladım üstüne. Bir, iki, üç. Anlaş dedik, gidiyoruz. My Club. My Club Legends'a gittik arkadaşlar. Altın topa gidiyoruz. Arkadaşlar bu videoya bin like geçerse yeni video gelir. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kim geldi arkadaşlar? Çalışın birisi. Juventus yani bize bize geldi. Ne diyoruz arkadaşlar? Allah'ım ya, niye bize hep böyle geliyor ki anlamadım. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bugün böyle de hemen kadromuzu göstereyim sana size. Arkadaşlar buradan altın alırsak belki açarız topu. doksan başka var mıymış bakalım. Tamam, yokmuş. doksanda kaldık. Hemen oyuncularıma tıkladım. Arkadaşlar geçen videomuzda böyleydi oyuncular. Kimse yoktu ama şimdi her şey var arkadaşlar. G F desen Dybala var. Orta saha. Ronaldinho mu? Arkadaşlar bir huzur nasıl geldi? Neyse. Ondan sonra dur. E, o orta saha çıkarmıştık. Mor oyuncu sol kanat. Efsanevi S F var. Arkadaşlar biz hiçbir şey çıkarmadık bunu. Şu Hakan Çalhanoğlu mu? Yok, Areola'mış. Bir tanesi olacak.
Neyse arkadaşlar, böyle göstereyim size bunları. Ben daha sonra ayarlamayı yaparım. Böyle de arkadaşlar hepinizi görüşürüz diyorum. Kadromuz bu şekilde. Bin arkadaşlar yeni video gelir. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.